Yaşadığımız en büyük teknoloji devrimlerinden birini iki dakikada özetlemek istiyorum. Yapay zeka agentları. Bunları şimdi üç seviyede hızlı bir şekilde ele alacağız. İlk başta gördüğümüz ChatGPT kullananlar, L L M, kodsuz otomasyon yapanlar, N sekiz N gibi ve birçok platform var. Kodlu otomasyonlar, Vibe Code kullanarak yapabildiğimiz. Gartner araştırmasına göre agentic yapay zeka iki bin yirmi dokuza kadar yaygın müşteri hizmetleri sorunlarının yüzde seksenini insan müdahalesi olmadan çözebilecek. Yani artık öyle bir yere doğru gidiyoruz. Yakın gelecekte şirketler birden fazla A I agent kullanabilen, yönetebilen kişileri işe almak isteyecekler. Böyle küçük küçük ekipler büyük cirolarda işler yapacaklar. Burada tuhaf bir şekilde A I agent aynı zamanda Türkçe'ye ajanlar olarak da geçti. Bunların suçlarından birisi de ben olabilirim. Peki yapay zeka ajanları, A I agentlar nedir? Tam olarak aslında agent kelimesi agency, yani kendi kendine karar alabilen, hareket edebilen anlamına geliyor. Basit chatbotlardan farkı mevcut sistemlere, platformlara böyle bağlanabiliyorlar ve işler yapabiliyorlar. Bu agentlar telefonlarla konuşabiliyorlar. Birden fazla görevi aynı anda yapabiliyorlar. yedi yirmi dört çalışabiliyorlar. Excel tablolarına bağlanıyorlar. Bilgileri, şirketin bilgilerini bilebiliyorlar. İçerik üretebiliyorlar. Görseller, videolar oluşturabiliyorlar. Yani yedi yirmi dört çalışan sanal asistanlar böyle hiç yorulmadan. Peki yani ChatGPT'den farkı ne o zaman? Aslında ChatGPT gibi büyük dil modellerinden sonra yapay zeka agentların hayatımıza girmesi şans değil. Önemli olan şey ChatGPT'nin aslında A I agentların beyni karar verip aksiyon almalarını sağlayan şey olması. İşte Google hesaplarımıza bağlanması, e-maillerimize bakması, takvimimizi görebilmesi, bunlar agent yapan ChatGPT gibi büyük dil modellerinin de agentic olarak işler yapabilmesini sağlayan şey. Ve çoğu insan bu işleri birinci seviyede kullanıyor. Yani ChatGPT'yi günlük kullanımlarda kullanarak ilerliyor ama bunların daha böyle üst seviyeleri var. İkincisi teknik geçmişi olmayanlar, sadece bilgisayar kullanmayı, böyle temel Excel vesaire bilenlerin yapabileceği N sekiz N gibi nispeten kolay araçları öğrenebilirsiniz. Bu arada şuraya bir yere böyle bir buçuk saatlik bir özel eğitimi, N sekiz N eğitimini paylaşalım. Siz de oradan izleyerek öğrenebilirsiniz. Hiçbir kodlama bilgisi falan gerekmiyor. Ben de bilmiyorum kodlama ve bu sayede bir sürü şey yapabiliyorsunuz. Üçüncüsü de daha çok kodlama arayüzlerindeki agentlar. Claude Code üzerinden gibi kurduğumuz, kodlama bilmeden de yapabileceğimiz daha komplike yapılar. Eğer bu konulara ilgiliyseniz beni takip edebilirsiniz ve aşağıda yorumlara sorularınızı yazabilirsiniz. Böylece ben de bir sonraki videonun ne olacağına karar verebilirim. Daha sonra görüşürüz. Bay bay.